Aklındaki kişi neden sessiz? Neden kendisini geri çekti? Veya birçoğunuz da ilişkiyi bitirdi? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Kolektif niyetle bakımlarımı gerçekleştireceğim. Lütfen sizler de enerji uyumlanmak için beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi ve yorumlara aldım kabul ettim yazmayı unutmayınız. Öncelikle aklınızdaki kişiler çok sosyal, çok dinamik, yaşamdan keyif almayı bilen, özgürlüğünün, bağımsızlığını kısıtlanmasını istemeyen, biraz daha neşeli, uyumlu, keyifli bir ilişki içerisinde olmak isteyen kişiler. Bu sebeple aslında ilişkide biraz alma verme dengesi bozulmuş olabilir. Aranızdaki birbirinizle ilgili alanlarınızda bir takım kısıtlanmalar yaşanmış olabilir. Bu sebeple kendisini biraz geri çekmiş gibi görünüyor. Ve ilerleyen süreçlerde aslında e, geçmişiyle de yüzleşti. Geçmişte yapmış olduğu belki de hatalarıyla da yüzleşti. Artık oradaki yanılsamalarıyla barıştı. Ve bu ilişkiye yeniden bir yön vermek adına bir eyleme, bir atağa geçtiği bir süreçte. Evet, sizin ona karşı duygularınızın farkında. Aslında bütün bu olanların sırf ona sevginizden kaynaklı yaşandığınızın, e, yaşandığının farkında. Bu sebeple der ki ben her şeyin farkındayım. Artık bazı şeylerle ciddi anlamda yüzleşiyorum ve tekrar bu ilişkide dengeleri korumak adına bir eyleme, bir atağa geçiyorum. Buradan bakıldığında aslında her iki tarafında yenilenmesini sağlayan, her iki tarafında ilişkide, yaşamda, hayatın her alanında biraz daha keyif odaklı ilerlemesini öğreten bir ilişki gibi görünüyor buradaki açılım. Her ne yaşanıyorsa hayatınızda dilerim güzellikle olur, kolaylıkla olur ve aşkla olur.